Sevgili dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir Cumhuriyet Spor altyapı kariyeriyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde bir önceki bölümde biliyorsunuz ki Liverpool'a karşı simülasyonda oynamıştık ve Liverpool'a karşı iki iki beraber kaldığımız bir maç vardı. Şöyle göstereyim, nerede o maç? Şurada. Evet, bu bölümde Liverpool'a karşı ikinci maçı oynayacağız. Bu arada anlayamadığım şekilde o kadar iyi oynamama rağmen şöyle tekrardan göstereyim. Menajer puanım elli dörtten yukarı bir türlü çıkmıyor arkadaşlar. Kovulmak üzereyiz. UEFA Ligi'nde yarı finalde Liverpool'da falan çeyrek finale gelmişiz ama yine de kovulmak üzereyiz. Bilmiyorum neden olduğunu. Neyse, biz şimdi Liverpool maçını yapacağız. iki ikinin rövanşında kendi sahamızda sahaya çıkıyoruz. Haydi bakalım kariyerimiz başlasın. Arkadaşlar rakipte Keita, Jota, Yemes, şey Neves, Trent Alexander, Robertson falan filan hala oynuyor. Defansları falan filan şey olmuş. Bizim de Neves'imiz seksen altı, Cardozo'muz seksen dokuz, Schmidt'imiz tamam kötü olabilir. Des var seksen dörtlük, Fesih seksen dörtlük, Koopmeiners seksen dörtlük, doksan altılık Sadık var. Yani burada Aurabi birazcık şey düşük kalıyor. Zapata seksen beşlik oyuncu. Bunu Di Maria'nın R'ni yazmışsınız ama doğru mu bilmiyorum. bir yetmiş gidiyor. Di Maria bir yetmiş ikiden daha uzun ya. O yüzden olamayacağını düşünüyorum ben. Ee, Semih Öztorun'un bakıyorum yedeklere Castro var. Aurabi burada Castro. Yedeklerimize bakalım. Vilna gelişmedi ne yazık ki. Castro benim özel ismim. Girecektir. Alper mutlaka girecektir. Ve Moreira da mutlaka girecektir. Bu takıma güveniyorum. iki ikinin rövanşına gidiyoruz. Bu arada benim için kötü olan şey şu. E, normalde FIFA yirmi birde deplasman gol kralı vardı. Arkadaşlar tamam mı? Oluyordu yani deplasman gol kralı. Ama son update'ten sonra olmamaya başladık galiba. E, ama acaba son update bilgisayara, bilgisayarda oluyordu ama PlayStation'da var mı? Yani şu anda ben deplasman gol kralı olup olmadığını bilmiyorum. Onu açık açık söyleyeyim size. Var mı yok mu bilmiyorum. Yağmurlu bir hava İngiltere'de. Nedense şaşırmadık zaten. Sürekli yağmurlu hava oluyor İngiltere'de. Ve ilk düdükle maç başladı. Hadi çocuklar. Çok güzel oğlum. Çok güzel oğlum. Bir kontratak. İyi çıkarsak gol olur. İyi çıkarsak gol olur. Pestil yürü koçum benim. Pestil yürü. Sadık Ben Yedder. Ceza sahası içinde. Sadık Ben Yedder. Vuracak mı? Sadık Ben Yedder döndü. Lan Allah kahretsin be. Golü bulabilirdik biliyor musun? Benim mallığım. Diogo Jota gitmeye çalıştı. Neves geldi oraya. Çok tehlikeli pozisyon. Ceza sahası işi vurdu Volkan. Koçum Volkan. Abi adam adam. Klopp. Volkan almak istediğini biliyorum ama vermeyeceğim. Aman çocuklar. Ben de kalsın, uzun vur. Güzel çıkardık. Kontradan golü yemeyelim. Harikasın bu oğlum Koopmeiners. Yürü Sadık. Sadık Ben Yedder. Zapata yürü oğlum. Offside yok. Offside yok, verme hocam. Hocam verme. Zapata gole gidiyor. Zapata döndü. Vurdu. Boş kale Semih Öztorun. Semih Öztorun attı golünü Semih. Zapata ile görmüş olduğunuz gibi. Orada pas mı versem şut mu çeksem diye bir ikilemde kaldım. Ya dedim var ya, pas versem bunlar beni öldürürler şimdi yorumlarda. Ama yapacak bir şeyim yoktu yani. Orada yüzde yüze gitmem lazımdı. Zapata fırtınanın oğlu, bak Semih nasıl trendten sıyrılmış bak. Verdi pası, boş kale. Bu arada penaltı da var, onu da söyleyeyim. Zapata sakatlandı mı? Sakatlandı galiba. Aman oğlum Zapata kendine gel, var mı bir şey?
Bakın FIFA yirmi iki güncellendi yazıyor orada. Acaba şu anda mı geldi deplasman gol kralı ya? Koopmeiners her zaman olduğu gibi çok sağlam ya. Yürü oğlum Zapata. Şimdi seksen beşlik Zapata uçuyor. seksen beşlik Zapata yerden sert orta. Semih Özturun. Sadık Ben Yeder. İki oldu. Sadık Ben Yeder. Hocasına koşuyor, hocasına. Hocam senin için diyor Sadık. Bırakın. Hocama sarılacağım diyor. Sadık Ben Yeder. Zapata'nın kanattan inanılmaz bindirmeleri görüyor musunuz? Bak. Bak uçak uçak. Yerden sert orta Semih göğsünü aldı. Kafayla indirdi Sadık Ben Yeder. Bu Semih de Semih Şentürk gibi oldu he. Neves orada. Karşıla. Ceza sahasının orta. Aman oğlum. Ya abi çok basit gol ama ya. Ya gerçekten inanılmaz basit bir gol ya. Oğlum defans neredesin ya?
Well, here it is again.
Schmidt sen misin? Kim o?
Is so patient.
Cardozo neredesin oğlum?
Killer pass.
Nerede duruyorsun?
And it's a comfortable finish in the end.
Yapma abi, çok basit gol ya. O kadar uğraşıyoruz, bu kadar basit gol yemeyelim ya.
Liverpool'un golü.
Des gidiyor şimdi Des. Sadık Ben Yeder bomboş. Sadık Ben Yeder vur röveşat. Of. Sadık Ben Yeder görüyor musunuz yalnız ya? Uçan uçan röveşatlar falan vuruyor. Avrabi döndü. Şimdi Zapata'nın önüne. Zapata vur oğlum gelişine. Zapata kaleci. İki pozisyon Sadık Ben Yeder. Çekti işi. Bitirdi işi. Tribünlere koşuyor Sadık. İki gol. İki gol birden attı. Tribünlere koştu Sadık Ben Yeder. Bakıyorum taraftarlara. Ya mükemmelsiniz çocuklar ya. Ben daha ne diyeyim ya. Zapata'nın gelişine şut nasıl? Zapata'nın seksen beşlik Zapata'nın.
What a good goal it is. Everything right for the strike.
Cardozo vücutlu bir oyuncu. Aldı geldi, vücudunu koydu, topu aldı. Şimdi Zapata bir kontratak çıkıyoruz derken üç bir kendi sahamızda İstanbul'da öndeyiz arkadaşlar ilk yarıda. İkinci yarıda yeniden beraberiz. Aldık verdik. Şöyle bir zaman da öldürmemiz lazım biraz. Kart göreceğiz bak şimdi. Abi şu Neves ne kadar iyi bir oyuncu ya. Şu Neves ne kadar iyi bir oyuncu ya. Uçak ya uçak. Offside taktiğimiz işe yaradı arkadaşlar.
Liverpool'da bir oyuncu değişikliği.
Sürekli offside taktiği yaptığımız için işe yaradı.
Çıkan oyuncu sekiz numara Naby Keita.
Şimdi aldık. Cardozo baktı. Güzel de bir pas. Yürü benim abim. Yürü benim abim.
Yeni oyuncu on dört numara
Semih Öztorun yerden istedi. Semih Öztorun vuracak olmadı. İki pozisyon. Sadık Ben Yeder'den bir röveşatı mı? Yavaş yavaş artık Liverpool maçında diğer oyuncularımız da oynasın. Aurob'un yerine adamım giriyor. Castro. Çok seviyorum Castro'yu. Ee, Alper Yıldız da Fesli'nin yerine girsin bu sefer. Vilna. Uzun zamandır oynamıyordun. Hmm, Scholes, Dündar. Dündar olabilir mi? Guidi, stoper. Hadi Guidi Bes yok. Abi şurada istediğim oyuncu Moreira ya. Moreira'yı ben nasıl göremiyorum buradan?
Alper. Oynamadığı için üzgündü ama hocasına asla kırılmıyor Alper. Cardozo yürü diyor Neves'e. Neves. Koopmeiners şimdi bomboş. Yürü koçum benim. Koopmeiners. Semih Öztorun'a doğru. Semih Öztorun al göğsüne. Ulan vur. Sağlık Yeder. Çok güzel. Semih Öztorun. Koopmeiners. Ah be.
Well, a top-notch piece of Jota.
Offside hocam.
Looking through ball.
Offside hocam. Volkan. Koçum Volkan.
Deciding to make a personnel change at this juncture. They take it short. Cutting the ball back.
Oha. Oha, güzel vurdular, güzel attılar ha. Bir de kendi sahamızda bir gol daha yersek bir de onlar eliyor he. Hem deplasman gol kralına göre ölüyor hem normale göre. Ya bir gol daha yememem lazım ya. Ben de var ya üç bir oldu diye havaya girmiştim.
He hit that. The keeper was never going to save it. What a
Ah be, yakalayabilir misin be Volkan'ım? Çocuklar aman ha, gözünü seveyim. Şu maçı zaman falan geçirin.
To be five four at the
Aman. Aman oğlum. Aman oğlum. Castro sende. Castro sende, Koopmeiners.
could face here.
Yapma. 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 Heh. Aman. Gol olabilir de. Semih Öztorun yürü koçum benim. Yürü oğlum Semih. Şimdi Fidel Castro. Castro gidiyor. Castro oynadı. Offside var mı yok mu? Yok tabii ki. Gol! Moreira. Bir anda Liverpool'un bütün ümitleri gitti. Liverpool'un bütün ümitleri gitti arkadaşlar. Moreira attı golü. Koçum benim be. Ne oldu oğlum? Bir gol attınız, havalara girdiniz. İşte bu.
Well, just look at this again.
Castro'nun Fırtına'nın oğlu olduğunu daha önce söylemiştim değil mi? Fırtına'nın oğlu ya. Fırtına'nın oğlu ya.
It past the keeper. There's no stopping that. What a great...
He, uzaklardan şut mu? Semih Öztorun var orada.
The counter chance looks very real.
Hadi be, istediğimi yapamadım.
Time to be added on.
İkisini birden indirdi. Schmidt.
Of a clear
Kırmızı kart. Allah kahretsin, bir, bir sonraki maçta yok. İkisini birden indirdim ama ya. Ama arkadaşlar şu kaliteye bakar mısınız? Önce buna sonra ona.
As soon as he made the tackle, he knew the outcome.
Koçum benim, aferin.
That's an easy decision for the referee.
Yok o kadar, o kadar değil de. O kadar değil de. O kadar değil de. Gömdük buraya Liverpool'u. Güle güle git evinde oyna şimdi. Cumhuriyet Spor olarak bir üst tura çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi yeni rakibimiz belli olacak. Bakalım yeni rakibimiz kim olacak? Çaykur Rizespor maçı falan filan var. Hala overall'ım elli dört. Hocam ben daha ne yapayım ya? Daha ne yapayım? Ligde liderim. U E F A'da aldım başımı gidiyorum. Daha nasıl elli dördüm hala ya? Evet, United mücadelesi var. United mücadelesine takımımız bu şekilde çıkacak. Allah kahretsin ki Schmidt'in yerine bir e, oyuncu oynatmamız lazım. Burada Guidi yetmiş dört ile oynayacak ama ne diye, nasıl değiştiremiyor ya? Evet, klasik oyunun hatalarından bir tanesi arkadaşlar. Klasik yani, şaşırmadık. O yüzden bari buradan değiştirelim. Guidi'yi burada alalım.
Ee, şimdi sizi de buradan çıkartalım bakalım. Buraya kimi alabiliriz? Ee, yetmiş dörtlük Rivero'yu alalım bakalım. De Gea oynuyor kalelerinde. De Gea artık birazcık yaşlanmış olduğunu düşünüyorum. seksen yedi falan overall olduğunu düşünüyorum. Maçı hızlı simüle diyeceğiz. Şuradan kendi sahamızda güzel bir skor alalım. Deplasmana ondan sonra gidelim. Hadi çocuklar. dört bir mi? Ya kendi sahamda nasıl dört bir abi ya? Kendi sahamda nasıl dört bir ya? Allah aşkına ya. Ya yuh be kardeşim ya. Evet, deplasman maçına geldik. Vallahi keyfim kaçtı. Kendi sahamızda dört bir nedir abi ya? Hayır, kendi sahamızda dört bir. Cardozo, Koopmeiners ikisi de kırmızı kart mı görmüş bir önceki maç bir de? Harika olmuş ya. Yani şu maçı üç sıfır kazansam bile yetmiyor galiba değil mi? üç sıfır kazansam yetiyor mu ya? Çıkma oynasam mı acaba? Arkadaşlar ne olursa olsun bu maçı oynayacağız. İki tane oyuncum orta sahada yok. Oyna deyince otomatik olarak değiştir diyecek ama kesin benim istemediğim oyuncuları alacak. Kesin. Sevgili dostlar, orta sahaya Alper'i koyduk ve Guidi'yi de stopere koyduk. Böyle bir maç oynayacağız şu anda. dört birin rövanşına çıkıyoruz. üç sıfır kazanmamız lazım. Çok zor. Ama yani düşünüyorum şimdi Liverpool altı gol attıysak bunları da atamaz mıyız? Deneyeceğiz bakalım şansımızı. Evet, inanılmaz bir statları var görmüş olduğunuz gibi. Gerçekten mükemmel bir statları var. Oyuncular sahaya çıkıyor. Volkan var. Semih var. En önemlileri Sadık Ben Yedder var. Haydi Sadık, bu takımı sen taşırsın. Bir de kırmızı kart göstertirebilirsen var ya şöyle hani bazen böyle kayıyorlar ya. Aha şu.
The good side of it.
Aha o işte. Tam istediğim şey oydu benim.
So crucial today, there can only be one outcome, and that's another win.
Sadiq.
Sadık şimdi Alper'in önüne atabilecek misin? Yürü koçum Alper. Offside var mı? Var, Allah kahretsin var. Vermedi. Offside vermedi Sadık. Ah be oğlum. Ah şunu atsak be. Ulan offside var zannettik, yokmuş ya. Ah şunu atamadık be. Keşke öbür tarafa vursaydım. Cardozo da yok. Kim vuracak abi? Cardozo da yok. Gel oğlum. Ceza sahasına bir orta.
Robertson.
Gelmedi. İki pozisyon bende.
Defensively.
Bende Alper. Aferin Schmitz be. İyi girdin içeri.
This attack looks promising.
İyi girdin içeri. Dest. Alper. Hadi be.
He Well, you can probably see why we're focusing on this fellow as one to watch. Stuart, in particular, what do you expect this evening?
Well, it's his ability with the ball is
Uzaklardan. Oha. Ya yok artık ya. Öf. Nereden vurdu abi, böyle bir şey yok ya.
It's all about the pace of the counter-attack. They were so quick to break out with that
Yapma Volkan. doksana vuruyor adam ya. Ya Volkan ne yapsın abi? doksana vuruyor adam ya. Şimdi üç gol yerine dört gol atmamız lazım. İlk yarıda iki tane atmam lazım. iki iki gol lazım bana. iki gol. iki, ilk yarıda. Hadi oğlum.
And now, Sancho now. Situation this for Manchester United.
Yok artık.
dört iki yenildik arkadaşlar. Performansımı gözden geçiriyorlarmış da bilmem neymiş de bıktım ya. Vallahi bıktım ya. Ne performansımı gözden geçiriyorsun? Daha ne istiyorsun ya? Vallahi bıktım. Sezon sonu arkadaşlar. Sezon sonuna geldiğimiz zaman doksan beş puanla yine şampiyonuz. Yine elli dört tane şey vermiş bize. doksan beş puan. üç kere mağlup olmuşuz. seksen dokuz gol atıp otuz sekiz gol yemişiz. Ligde gol kralımız var mı? Bu arada Türkiye Kupası'nı kim kazandı ya? Biz Türkiye Kupası'nda kime elendik arkadaşlar? Türkiye Kupası'nı Galatasaray kazanmış. Karagümrük'e elendik. Galiba değil mi? Tabii. Karagümrük'te burada Galatasaray elenmiş. Evet, Türkiye Kupası'nı ne yazık ki kaybediyoruz. Gol kralına baktığımız zaman Kavrazlı Trabzonspor'da gol kralı oluyor. Fenerbahçe'de Valet. Bizden görmüş olduğunuz gibi Öztorun on altı gol atabilmiş sadece. Kötü bir sezon geçirmiş. Asist kralına baktığımız zaman Sadık kimseye bırakmamış. Kaleye baktığımız zaman da Madrazo diye bir kaleci almış kaleci. Korutürk ne yazık ki on tane gol yenme maçı var. Şampiyonlar Ligi ya da U E F A'ya baktığımız zaman bir şey görebilecek mi? Şöyle bakalım U E F A'daki ne var ne yok. Evet, buralarda da bir şey yok arkadaşlar. Kişisel verime bakalım. Kişisel verimde ne durumdayız? Yani Semih Öztorun'un yerine bize bir tane daha iyi bir santrafor lazım. O kesinleşti artık. Şöyle baktığımız zaman Arobi inanılmaz ya. Abi bu adam çok çok iyi oynuyor ya. yirmi üç gol on bir asistle otuz dört gole katkısı var. Semih Öztorun'un yirmi altı gole katkısı. Yine kötü atmamış Semih. He, onu da söyleyeyim. üç overall almış. Semih iki overall almış. Festil orta sahada oynamasına rağmen on sekiz gol on üç asist yapmış. Zapata on yedi gol beş asist. Castro yine sakatlandı biliyorsunuz. Koçum Castro. Sadık Banyeder'den kötü bir performans. elli altı maç sekiz gol on yedi asist. on yedi asist. Festil on üç asist yapmış. on sekiz golü var. Yani Dest burada biraz bir şeyler yapmaya çalışmış falan filan. Bu kim ya? Neves. on tane asisti var. Tebrik ediyorum. Şöyle bir baktığım zaman da Cardozo seksen dokuza geliyor. Yeni sezona geçelim arkadaşlar biz. altmış iki milyon euro transfer bütçemiz var. Moreira için kiralık teklifleri falan filan var. Bizim şey nerede? Bilal Korutürk. Bilal Korutürk geri geldi mi arkadaşlar? Şöyle bakalım, bu arada e, seksen bir olmuş şey. Bilal Korutürk gelmiş. Kaç? yetmiş sekiz. yetmiş sekizde geri gelmiş. E, Sadık'ı forvet yapmak istesek e, ne vermek? Kaç hafta lazım bize? Bakalım Sadık'ı santrafor yapmak için arkadaşlar. Şöyle bakıyorum, Sadık'ı santrafor yapmak için ne lazım? dört yüz dokuz hafta mı? Yuh. Diyecektim ki Sadık'ı acaba forvet yapsam da e, Bilal'i orta sahaya mı koysam diye düşünüyordum az önce. Şimdi şöyle bir bakalım sevgili dostlarım. Alper burada oynuyor. Kar Bu değil ya. Cardozo sen buraya gel. Alper'in yerine de kim oynuyor? Koopmeiners oynuyor. seksen dört seksen beş. Schmitz vardı seksenlik. Dest vardı. Şimdi yeni sezonda bize sol orta saha. Ha, sol orta saha olacak bu. Bize yeni sezonda arkadaşlar ne lazım? Ee, bir tane şöyle bakıyorum. Ka- yani kademi tamam hadi. Volkan'la idare ederiz. Baktığım zaman seksen bir, seksen bak az olanlar. Bir sağ açık, şey bir sol açık, bir de santrafor eksiğimiz var. Bir de şey stoper Schmitz'in yerine. üç tane aslında eksiğimiz var. Bir tane iyi bir stoper lazım. Hadi sol açık neyse çok değil, bir de santrafor lazım. Bir iyi stoper bir de santrafor. Arkadaşlar bayağı bir stoper bulduk. Transfer merkezine gidelim şöyle bir bakalım. Ee, bu Guendouzi falan filan değil. Bunlar da değil. Orta saha ihtiyacım yok artık. Şimdi e, Bastoni var. Değeri yetmiş altı milyon euro. Bunu vermezler bize. Bu oyuncu sanki ben Badiashile daha önce almıştım diye hatırlıyorum ama nereden almıştım? otuz dokuz milyon euro. Bunu alabiliriz. Bu Diaz'ı falan filan alma ihtimalimiz zaten yok. Ama yine de bir şey deneyeceğim ya. Acaba bizim Ee, şeyi isteyecekler mi? Oyuncu değişimi dediğimiz zaman stoperler benim acaba para ediyor mu? He, etmiyormuş. Cardozo tabii ki ediyor da Maximilian Schmidt etmiyor. Hani bunu zaten böyle bir teklifi şaka mı yapıyorsun falan filan diyecek de yine de olsun, şöyle şöyle bir teklifte bulunalım bakalım. Nasıl kabul etmeyecek? yüz on üç falan filan diyor. Görüşme sonunda tabii ki böyle bir fiyatı veremeyeceğiz. Şimdi bakmaya devam edelim. Fofana var burada. E, seksen altılık bir oyuncu, altmış iki milyon euro değeri var. Bu olabilir. Böyle bir e, Roger Ibanez diye bir oyuncu var. yirmi dokuz yaşında. Bakın bu seksen altı, bu seksen dört. Bunun değeri otuz beş milyon euro. Bunun değeri altmış iki milyon euro. Tamam. E, Kaunde diye bir oyuncu var. Liverpool'da oynuyor. seksen dokuz e, overall'lı arkadaşlar. Yani bunu da alma ihtimalimiz çok zor. Baktığımız zaman. seksen altı overall'lı bir oyuncumuz var. Yine yirmi sekiz yaşında. elli sekiz milyon euro. Bunu alabiliriz. Arkadaşlar bu oyuncu E, oyunun çıkardığı bir oyuncu sanıyorum ki. Bakın gerçek bir oyuncu değil bu. elli dokuz milyon euro. Ya buradan bir tane bakacağım, bulacağım ya. Arkadaşlar bizim için transfer sezonu kapandı diyebilirim. Göndermiş olduğumuz oyunculara bakalım. Öncelikle gönderdiğimiz oyuncular arkadaşlar. Schmidt'si otuz sekiz milyon euroya Young Boys'a gönderdik. Semih Öztorun'u Granada'ya kırk yedi milyon euroya gönderdik. E, seksen bir overall'ı vardı. Onun yerine Ramos'u aldık arkadaşlar. yetmiş bir bin euro, yetmiş bir milyon euroya ve aynı zamanda Okey'i sattık ve Tapsoda'yı aldık arkadaşlar. Koopmeiners artı kırk sekiz milyon euroya stoper aldık. Bu arkadaşlarımızın overall'larını istiyorsanız beraber bakalım. Castro burada. Çekil Castro oradan. Ramos seksen altı arkadaşlar. Ta, e, Tapsoda'da da seksen yedi. Bir seksen altılık bir de seksen yedilik oyuncu aldık. Burada Koopmeiners gitti. Alper Yıldız ge- geçti onun yerine. Aura bir seksenlik. Zapata zaten burada oynuyor biliyorsunuz. Takımımız bu şekilde oldu. Fazla oyuncumuz kalmadı. Castro'yu da şöyle kesinlikle buraya koymamız lazım. Sevgili dostlar, yapmış olduğum takım bence iyi. Santraforum seksen altı. Stoperim seksen yedi. Biraz kalecide sıkıntım var. Benim için transfer kapandı diyebilirim. Evet, Kayserispor mücadelesi. Ligin ilk maçı. Şöyle bir simüle ediyoruz. Bakalım kaç kaç bitecek. üç sıfır kazandık. Zapata. Yeni oyuncumuz Ramos ve yine Zapata. İki tane attı Zapata. Aferin. Evet arkadaşlar, bizim için transfer kapandığı için biz direkt Ocak bire gidiyoruz. Bakalım ligdeki durumumuz ne olacak? Haydi bakalım Ocak bir. Evet, Ocak birdeyiz. Bakalım ligdeki durumumuz ne? Ligde elli dört puanla şu anda birinciyiz sevgili dostlar. Oh be, seksen dört reytinge gelmişiz tekrar. elli beş namağlubuz. elli beş gol atmışız. Ligdeki en az gol yiyen takımız. Hele şükür. Stoperimizi yeni aldık ya. Arkadaşlar namağlup gidiyoruz. Türkiye Kupası'na var mıyız? Türkiye Kupası'na devam ediyoruz. Antalya ile eşleşmiş. Kesin eleniriz ve Şampiyonlar Ligi'nde grubumuza baktığımız zaman grubumuzda Manchester... Aha! Bu arada Inter çıkamamış. Oha! Biz on üç puanız. Inter, Rennes ve Lokomotiv Moskova altı puandalar arkadaşlar. Inter'in eksi iki avarajı var. Rennes'in de eksi iki avarajı var. Ona rağmen Rennes çıkmış. İnanılmaz güzel bir olmuş benim için. Burada şey Rennes'e kim gelmiş? Leipzig gelmiş. Bize Manchester United gelmiş. Manchester United'la geçen seneden bir hesabımız var arkadaşlar. Unutmayın onu. Hiç şey yapmaya gerek yok. Transfer falan filan yapmaya gerek yok. Takımım gayet iyi. Ben şöyle bir Manchester United'dan bir intikam almaya gidiyorum. Evet. Ey United. Sen mi büyüksün?
Ben mi büyüğüm? Geçen sene bize artistik... Abi çok iyi kadrosu var ya. Sancho'lar, Hernandez'ler, bilmem kimler. Abi çok çok iyi kadrosu var. Ama bizim de Ramos seksen yediye gelmiş bu arada. seksen altıydı galiba. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Auro bir seksen miydi neydi? seksen ikiye gelmiş. Cardozo doksana gelmiş. Kalecim Volkan Korutürk seksen dörde gelmiş. Des seksen altı. Zapata seksen yedi. Bence gayet iyi kadrom var. Haydi bakalım. Çok bak. Yenilsek de çok yüksek skorla yenilmeyin. Ben ikinci maçı alırım kendim. Hadi deplasmanda güzel bir... iki bir! iki bir! Ne oldu United, ne oldu? Ne oldu koçlarım, ne oldu? iki bir yeniyoruz United'ı. Geçen senenin intikamını alıyoruz. Evet, ikinci maça çıkıyoruz United'la. Şöyle bir çıkalım bakalım ikinci maça. Kadrom gayet iyi. Sadık doksan altı, Festil seksen yedi. Bayağı iyi kadrom var. Haydi oğullarım. Haydi koçlarım. Kendi sahamızda da şunları yenelim be. Kendi sahamızda da yenelim üç bir. Ramos yalnız var ya, inanılmaz gol atıyor, söyleyeyim mi? İnanılmaz gol atıyor. Mükemmel bir oyuncu. İyi ki almışım diyorum arkadaşlar. Ve yolumuza devam ediyoruz. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde bir sonraki rakibimiz kim olacak? Arkadaşlar ne yazık ki hızlı hızlı geçerken Leipzig'e üç sıfır yenildik ya. Ya burada takıma bakmadan girdik. üç sıfır yenildik. İkinci maça çıkacağız şimdi Leipzig'de. Geldi şimdi Leipzig'e üç tane atmaya çalış. üç defans oynuyorlar. Biz de üç forvet olarak oynayabiliriz. Ramos seksen yedi, Cardozo, takım yönetimine bakalım biraz. Evet, keşke iki iki falan olsaydı. iki bir falan olsaydı ama ne yazık ki olmadı. Sıkıntı değil. Haydi çocuklar, sizin için bu maçı almaya çalışacağım üç sıfırdan. Festil'e bak, son üç maçta üç gol atmış. Abi bu adam inanılmaz gol atıyor ya. Evet, ne zaman yağmurlu bir hava olsa bizim için mağlubiyet havası arkadaşlar. Unutmayın. Kesin mağlup olacağız yağmurlu olduğu için hava. Çok güzel oğlum. Haydi oğlum Alper. Alper Tunga şimdi havadan pas. Ramos'a. Ramos vur oğlum, ilk dakikalardan şunu. Lan oğlum ne yaptın ya? Ulan. Şey açık kalmış ya. Time finishing açık kalmış. Şimdi Sadık Ben Yeder. Sadık Ben Yeder. Oo! Ne? Ayıp ayıp. Vallahi ayıp. Alper. Şimdi Sadık Ben Yeder. Sadık. Oynadı. Tekrar içeri Sadık. Ceza sahası içine bakıyoruz. Neves şimdi müthiş pas. Ceza sahası dışına çık. Dışına çık. Dışına çık. Ne olur dışına çık. Ben de. Ben de öyle gidemezsin. Öyle gidemezsin. Aldık, verdik, araya. Vur lan. Oğlum niye bu kadar yavaşsın Ramos? Şu gol pozisyonu, yüz yüz gol pozisyonu ya. Yürü oğlum. Yürü Sadık. Yürü Sadık. Yürü Sadık. Yürü Sadık. Oha be kardeşim ya. Nasıl kurtarıyor ya? Nasıl kurtarıyor? Cardozo, senin en iyi yaptığın işler be. Vur oğlum ona. Vur oğlum. Kaleci geç kalene.
Für die kommenden Spiele gibt es natürlich jede Bild auf der Geschäftsstelle.
Yapma. Yapma. Yapma Volkan. Yiyorduk golü.
Volkan çıktı. Çok rahat bir şekilde topu aldı. Şimdi aşağıda bomboş bir oyuncum var. Bomboş bir oyuncum var. Arobi. Yürü oğlum. Yürü oğlum Arobi. Offside yok. Lan Arobi değişsene. Lan değiş. yüz kere bastım. Niye değişmiyorsun? Aldı. Verdi. Festil. Vur koçum. Yapma ya. Yine kaleci. Yine kaleci. Cardozo neredesin? Bu sefer kısa var Cardozo, atarsın buradan. Hadi oğlum Cardozo. Hadi be. Devam. Ceza sahasına baktı Sadık. Sadık Ben Yedder. Sadık kendi girdi. Sadık Ben Yedder üstten avut, ah be. Niye o kadar fazla bastım ki? Harikasın. Ramos döndü. Sadık'a doğru atar mı? Sadık'a doğru atar mı? Sadık Ben Yedder. Sadık vur koçum. At artık Sadık. Yes be bir. Attık bir tane. Sadık Ben Yedder attı golünü. Koçum benim. bir iki üç diyor taraftarlara. bir iki üç. İşte bu. Sadık Ben Yedder ya. Müthiş pas. Mükemmel kontrol yalnız var ya. Başkası olsa kontrol edemezdi. Sadık'tan gol attık. üç bir yaptık. iki gol daha lazım ama gol yemeden iki gol. Hadi gol yemeden iki gol. Çok iyi be. Bende kalsın. Bende kalsın. Şimdi hızlı. Harikasınız. Devam et. Aynen devam. Sadık. Aa! Yapma be oğlum. Oha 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 aman aman aman. Aman topu havaya falan kaldırıyor dedim, ne oldu? Gençler seviniyorsunuz ama birazdan ilk gol daha yiyeceksiniz. Harikasın Festil be. Harikasın Festil baba be. Zapata'ya. Zapata'ya. Zapata. At onu Zapata. At oğlum. Gol iki. Attı Zapata golünü. Koçum Zapata gidiyor. Tekmeliyor Arjantin yıldızımız. Zapata iki yaptı. Bir gol lazım şimdi. Yemeden atacağımız bir gol. Yemeden atacağımız bir gol. Festil mükemmel oynuyor. Zapata kenardan vurdu, attı golünü. Hadi bir gol lazım. üç defans oynadıkları için kenarları bomboş. Oraları değerlendirmemiz lazım ya, şu kenarları.
Two pointed pass. He went in so dangerous.
Hayır. Ne kırmızısı ya? Nasıl kırmızı ya buna?
Just a little bit.
Ya buna ne kırmızısı?
Can't complain, can he? And that's a sending off all.
Bütün her şeyin mahvolduğu an biliyor musunuz? Bütün her şeyin mahvolduğu an. Şimdi Sadık orada olmadığı zaman ne yapacağız? Ya sol beki... Ah be çok kötü oldu ya. Alper Yıldız orada oynayacak mecburen şimdilik. Aurabi'yi de orta sahaya buraya mı koyacağız? Şöyle bir şey mi yapacağız? Alper Yıldız'ı hafif sola doğru yapacağız. Sol orta sahaya doğru. Şöyle bir şeyler yapacağız ama bakalım. Çok kötü oldu. Çok.
This stage of the game.
Yürü be oğlum. Yürü oğlum Dest. Dest Zapata'ya git diyor. Dest Zapata'ya git diyor. Dest Zapata'ya git diyor. Ceza sahası dışına. Festil döndü. Vurdu. Olmadı be. Olmadı be.
Hayır. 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 Volkan. Aferin Volkan. Aferin oğlum. Vurdurma.
Trying to deliver.
Cardozo aman. Aman. Aman oğlum ya. İşte şuralarda top onlara geldiği zaman var ya. Çok korkuyorum derken şimdi bir kontratak olur mu?
Possession lost by Man City.
Yürü oğlum.
They hit on the break.
Yürü oğlum. At araya. At araya. Offside yok. Offside yok. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Nasıl kaçar bu? Nasıl kaçar bu? Yapma be oğlum ya. Yapma be oğlum ya. Bilal Korutürk oyuna girecek arkadaşlar Aurobin'in yerine. İyi de pas attı Aurobi ama orada Bilal Korutürk'ün gerçek yeri yetmiş sekizlik bir oyuncu ama yapacak bir şeyimiz yok. Zapata hızlı evet ama Moreira girer bir şeyler yapar mı? Yani Zapata hızlı ama Moreira da fena oyuncu değil ya. Vina, Scholz, Aurobi, Castro. İşte benim yıldızım bek burada bekliyor. Castro forvete. Castro gel oğlum buraya. Sen bu golü atarsın koçum. Sen bir tane atacaksın Castro. Hadi çocuğum. Hadi koçum benim Castro. Cardozo. Kısa boylu bak. Kısa boylu var, atarsın üstünden. Atarsın üstünden. Atarsın üstünden. Atarsın. Aa. Çok güzel oğlum. Bilal Korutürk. Castro. Baktı. Şimdi. Aa, oha hocam kırmızı, bu da kırmızı hocam. Hocam bu da kırmızı. Benim kırmızı, bu niye kırmızı değil? Bu da kırmızı hocam. Hocam bu da kırmızı.
Was apparently a bookable offence.
Topun başında Cardozo var.
Over that one, it's a yellow card all day long.
Cardozo buralardan sert şutları var. Cardozo. Baktı kaleye.
Oh, he's gone for goal.
Oğlum bu topu o kadar havaya kaldırmak ne ya? Aha ay ayağımın altından kaçırdım. Ya inanamıyorum ya. Allah kahretsin. Diego Thomas gitmek istiyor. Ceza sahasında Cardozo aldı. Şimdi hızlı çıkabilir miyiz?
Defensively.
Şimdi hızlı çıkabilir miyiz? Yürü Moreira. Yürü Moreira. Yürü Moreira. Castro'nun önüne. Castro aldı. Çok güzel çekti. Ulan oğlum kimse yok. Festil'e doğru at. Festil atın şunu. Festil ceza sahası içerisinde. Vur oğlum Bilal Korutürk. Penaltı.
Steady on the line.
Full atak yapmam lazım. Full. Taktik. Hatta şu e, şeyi de Neves'i buraya koy. Neves ileride oynuyorsun. Sol kanatsın. Alper Yıldız hatta sen sol kanatsın. Neves ortada. Sol bekimiz yok. Tamam mı? Taktik sürekli baskı. Tamam mı çocuklar? Haydi sürekli baskı. Neves ileridesin. Tamam, bir kırmızı kart daha olmasın. Sarı olsun yeter. Tamam. Lazımdı. Bu faul bize lazımdı. Bu faul bize lazımdı. Bir gol lazım bize.
The referee having a look.
Bir gol lazım bize.
They're not careful, they're going to lose a couple more players here. They've completely lost their discipline. They're out of control at the moment.
Yapma. Aman. Yürü oğlum. Lan yürü. Aha. Lan. Oğlum baskı.
Two minutes left the game.
Çok güzel, yürü. Yürü. Ya! Aa! Allah kahretsin. Arkadaşlar ne yazık ki maçı çeviremedik ya. Vallahi çeviremedik. Allah kahretsin ki çeviremedik şu maçı. Sevgili dostlarım ne yazık ki maçı çeviremedik. İlk maçı çok kötü yenilmişiz üç sıfır. Gol bile atamadan yenilmişiz. Haziran'dayız. doksan dokuz puanla şampiyon oluyoruz. Hiçbir anlamı, tabii ki çok anlam var. doksan beş puan şey gol atmışız. otuz beş yemişiz. Türkiye Kupası'nı da alıyoruz arkadaşlar, gördüm. Trabzon'da iniyoruz. Şampiyonlar Ligi'ne bakalım. Şampiyonlar Ligi'nde Leipzig finale kadar çıkmış. Burada kimi elemiş? Bayern'i elemiş Leipzig. Ya yapmayın ya. Çok canım sıkıldı şimdi. Gol kralımız var mı? Bu sene ee, kesin gol kralım vardır. Avrupa otuz bir gol atmış. İnanılmaz. Oğlum bu nasıl bu kadar çok gol atıyor ya? Ramos on altı golde kalmış ya. Ramos az gol atmış. Avrupa inanılmaz gol atmış bu arada. Asist kralına baktığımız zaman Sadık e, ve Avrupa, Avrupa inanılmaz bir şey sezon geçiriyor ya. Volkan bu arada ilk defa on iki on iki almış. Şampiyonlar Ligi'ne falan bakacağım. Şampiyonlar Ligi'nde gol yenme maçta biz yokuz. Cumhuriyet Spor'dan Avrupa asist krallığında ikinci. Burada da yokuz arkadaşlar. İnanılmaz bir sezon geçirmiş. Avrupa kaç gol kaç asist yapmış ya? Abi inanılmaz bir sezon geçirmiş. Yok artık. Böyle bir şey olamaz. Abi elli beş maçta elli yedi gole katkı vermiş. İnanılmaz bir oyuncu ya. elli beş maçta elli yedi gole katkı. İnanılmaz bir sezon geçirmiş. Ramos bu arada bir overall bir daha seksen yediye gelmiş. yirmi iki gol iki asistle. Festil. Bu arada Sadık kötü sezon geçiriyor. Niye bilmiyorum. on yedi gol üç asist yapmış Festil'de. seksen yedi overall'lı. Zapata bu sezon az gol atmış. Zapata bu sezon az gol atmış. Des güzel katkı vermiş. Moreira az oynuyor ama bir şeyler yapmış. Yeni sezona geçiyoruz arkadaşlar. Ha bu arada ben yeni sezona geçerken videoyu tamamlayayım. Sizleri öpüyorum. Like atmadan çıkmayın. Lütfen abone olun arkadaşlar. Yeni sezonda görüşürüz.